Nihayet geldiler.
Gördüm.
Mansur'un durumunda bir gelişme var mı?
Henüz yok Cemalettin abi. Doktor bey içeride.
Üzülmemek elde değil Şaziye Hanım.
Onu bu hale getiren içki oldu. Durdurak bilmedi. Sürekli içti durdu. Bu yüzden de buralara düştük işte.
Of, haklısın. Hem de çok haklı.
Ah.
Bekleyelim bakalım. Belki doktorlar bir hal çaresi buluyorlar.
İş, nasıl bulacaklar? Yani eskisi gibi olur mu?
Tıp çok değişti Tahsin. Eğer tedavisi mümkünse tıp gerekeni yapacaktır. Belki bakarsın eskisinden daha sağlıklı, sıhhatli olur.
Anladım Cemalettin abi. Yani oto tamircileri nasıl eski arabaların motorlarını değiştirip sıfırlıyorlarsa, tıp sayesinde doktorlar insanları sıfırlıyor.
Uzun. Keşke dediğin gibi olsa da seni de tıp sayesinde sıfırlasalar. Tabii beynin hariç. O doğuştan sıfır zaten.
Abi ya, sen de benim moralmen sıfırlıyorsun.
Şşt.
Ula deli uşak, niye ağlıyorsun?
Ayyaş abi Tahtalı köye yolcu gidiyor. Dönüş olmayan yolda gidiyor. Mecbur istikamette gidiyor. Ayyaş abi ölüyor.
Ula ağlama da beni de ağlatacaksın.
Ağla ağla, iki gözün iki çeşme, yanakların ıslanmalı. Bugün ağlama günüdür.
Ula uşaklar, kuru halde niye ağlıyorsunuz?
Ben ağlama demedim mi? Ben yumuşak yüzlüyüm. Ama böyle ağlamalara dayanamam.
Ayyaş abi bortu çekiyor.
Ha böyle ağlamaya can mı dayanır? Ula biz buraya ağlıyoruz, sen niye gülüyorsun?
İyi ama niye ağlıyorsunuz?
Ula Talip, biz boşuna niye zırlıyoruz?
Ula hem ağlarsın hem sorarsın. Niye ağladığımı bilmiyor musun?
Ben sana uydum da ağlıyorum. Sen niye ağlıyorsun?
Baksana ne güzel ağlay. Böyle ağlamaya can mı dayanır? Ben de deliye uydum.
Ula Talip kalk, bu Sabiha rezil olacağız buraya. Deliye uyduk ağladık, kalk hadi.
İster ağlarsınız, ister ağlamazsınız. Benim gönlüm ağlamak ister. Ağlamak kalbi yumuşatır.
Hadi ağlama deli abi. Mansur abi iyileşecek. Boşa ağlama.
İyi mi olacak? Sahi mi? Ölmeyecek yani.
Tabii.
Ama herkes ölecek. Önünde sonunda ölecek.
Daha Mansur abi yaşıyor. Ama sen vakitsiz ağlıyorsun. Daha Mansur abi yaşıyor.
Mansur abi yaşıyor.
Hı hı.
Mansur abi evde mi?
Hı hı.
Yoksa hastanede mi? Mansur abi yaşıyor. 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 Mansur abi yaşıyor.
Doktor bey, durumu nasıl?
Şimdilik iyi. Hayati tehlikeyi atlatmış durumda.
Oh.
İçeri girebilir miyim? Kocamı görebilir miyim?
Tabii, buyurun geçin.
Ah, sağ olun doktor.
Hanımının yanında söylemek istemedim. Allah gecinden versin. Ama yine de karısını en kötü ihtimale hazırlamak lazım. Bu da sizlere düşmekte.
Peki hiç umut yok mu doktor? Durumu çok mu kötü?
Allah'tan umut kesilmez. Biz elimizden geleni yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Ama içkiden karaciğerleri tahrip olmuş, fonksiyonunu kaybetmiş. Ayrıca yaptığımız incelemeler neticesinde maalesef akciğer kanseri olduğunu tespit ettik.
Aslında bizim için sürpriz olmadı doktor.
Su testisi su yoluna kırılır.
Neyse, acil şifalar diliyorum.
Sağ ol.
Vay be. Doktorun demesine bakılırsa Mansur tam matiz olmuş.
Çek.
Abi ya, bir tane de bana versene. Moralim çok bozuk.
İşin gücün ziyan. Sen ne anlarsın sigara içmekten?
İçenlerin sonunu görüyoruz abi.
Git başımdan be. Hem sigara içmek istiyorsun hem de içene çamur atıyorsun.
Biz nerede ne içileceğini biliriz abi. Bu gibi durumlarda içilir. Bir tanecik sigaradan da bir şey olmaz.
Koçum, sigara sana dokunur, başını döndürür, mideni bulandırır. Sen en iyisi git biberonunda pastörize süt iç.
İş, Cimri abim. Vermesen verme, canın sağ olsun.
Al, al, al hadi.
<laughs>
Ula, daha içmesini bile bilmiyorsun. Bırak onu.
Sigaranın kalitesi düşük Bekir amca. Şoför abi parasına kıyıp kalitelisinden alsa böyle olmazdı.
Şşt, kes sesini be.
Tamam. Abi ya düğünden çıktıktan sonra inşaatta iki şarkı daha içmiş.
Oğlum sen geri zekalı mısın? Bunları biliyoruz zaten ikide bir.
Tamam tamam.
Yahu sırası mı şimdi hastanın başında bunların?
Abi kadıncağız üzülüyor bu geveze dır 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 dır.
Sus ya.
Sizi dışarı rica edebilir miyim? Doktor bey 10 dakikayı geçmesin ziyaretleri dedi.
Tabii hemşire hanım. Tabii tabii.
Ne demek hemşire hanım? Asıl biz rica ederiz. Sizi zor durumda bırakmak istemeyiz.
Hastamızı düşünmek zorundayız, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Uzun. Bakıyorum birdenbire inceldin. Neredeyse yere yapışacaksın.
<laughs> Necdet abim bana olan sevgisinden biraz takılır da.
Şaziye, affedersiniz hemşire hanım. Herhangi bir şeye ihtiyacın olursa lütfen çekinme. Hemen telefon et, biz geliriz.
Sağ olun. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Siz de buralarda perişan oldunuz.
Aa.
Ha böyle konuşuk etme Şaziye Hanım. Bozula ayrım.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, hadi gidelim. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hoşça kal bacım.
Güle güle.
Hadi.
Buyurun hemşire hanım.
Hadi Bekir amcacığım.
Uzun.
Hadi gidelim biz de.
Hadi uzun, hadi uzun.
Tamam taksici abi, tamam.
Hadi.
Bak, haline bak. Memnun musun halinden? Sesin çıkmıyor değil mi? Çıkmaz tabii. Sen durmadan iç. Yaşadığına şükret. Biz şükrediyoruz. Sana defalarca söyledik. Buralara kadar gelen, seni seven komşularını düşünmedin mi? Hadi bırak bütün bunları, kendini düşünseydin bari. Düşünmezsen böyle komaya girip baygın baygın yatarsın. İnşallah aklın başına gelir de bir daha içmezsin artık.
Halama çok selam söyleyin. Ben de gelmek isterdim ama okulu varmış dersiniz.
Olur Büşra Hanım, söyleriz.
Aa, sadece halana mı selam gönderiyorsun kızım?
Beni soran herkese.
Sormayanlara selam göndermiyor musun?
Gönderiyorum babaanne.
Benden herkese selam söylersiniz. Bekir abime de ayrıca selam söyleyin.
Hı hı. Hı hı. Tamam tamam söyleriz. <laughs> Anneciğim dayanamadın gene indim buraya kadar değil mi?
Akşama kadar evde oturuyorum oğlum. Arada bir böyle inmek iyi oluyor.
<laughs> Ha, unutmayın. Babaannenizi üzmek yok, tamam mı?
Ben üzmem de abimi bilmiyorum. O pek rahat durmaz.
Asıl sen rahat durursan bir mesele çıkmaz küçük hanım.
Bilmiyorum. Eğer babaannenizi üzdüğünüzü bir duyarsam ikinizin de kulaklarını böyle fena halde çekerim, bilmiş olun ha.
Duydunuz mu çocuklar?
Hele babaannelerini bir üzsünler, o zaman görürsün.
Siz hiç merak etmeyin. Benim torunlarım akıllı usludurlar. Beni üzmezler. Fadime'ye selam söyle. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Baş üstüne anne. Hadi Allah'a ısmarladık. Kal sağlıcakla.
Güle güle yavrum, güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Gel. Gel bakalım.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Git. Çık dışarı.
Gitmem.
Defol.
Mansur abi burada.
Daha gelme. Gelme bir daha.
Mansur abi burada.
Ya nereye gidiyorsun? Gel. Gel gel gel. Defol. Defol.
Gitmem, gitmem. Ayyaş abi burada.
Defol. Git ya.
Ayyaş abi.
Git seninle mi uğraşacağım ben?
Git, git. Sen git. Sen git.
Mansur, Mansur'um. Mansur.
Aa dayı, dayıcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım, fazla geç kalmadık ya.
Hayır dayıcığım, biz de az önce sizden bahsediyorduk zaten.
İyi. <laughs>
Bakıyorum heyecandan yerinde duramıyorsun.
Aman Kevser yenge.
Bırak kızım dayınla yengen de içeri girsinler.
Hoş bulduk.
<laughs> Affedersin, hoş geldin abi.
Ne yapayım anne, çok özlemişim.
Zeynep haklı Fatma Hanım. Gazeteci dayınız ne zamandır evimize uğramadı.
Sizi evimizde görmek ne büyük saadet abicim.
Bunca zaman sonra nihayet evimize teşrif ettiniz.
Sistem rüzgarları fazla esmeye başladı Kevser.
Ne deseler haklılar Cemalettin.
Buyurun.
Dünürcülerimiz de içerideler.
Bizden önce mi geldiler?
Az önce geldiler. Hadi gel böyle geçelim. Gel canım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sizleri tanıştırayım. Faruk Bey ve oğlu İbrahim. Kayınbiraderim Cemalettin abi.
Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun.
Zaten gıyabınızda sizi tanıyoruz Cemalettin Bey. Gazetede çizdiğiniz Kurdoğlu'nu da merakla takip ediyoruz.
Güzel.
Buyurun oturun, rahatınıza bakın. Otur kızım. Abimle yengemin sizi tanımasını çok istedik. Onların fikirleri bizim için çok önemli.
Allah'ın izniyle sizler de münasip görürseniz oğlumuz size damat, kızınız da bize gelin olsun.
Kısmetse olur.
Zeynep, hadi kızım kahve yap da misafirlerimiz içsin.
Peki anne.
İşte böyle, hayırlı bir iş için buradayız.
Elektrik mühendisi olduğunu duydum.
Evet efendim. 2 sene oldu öğrenimimi tamamlayalı. Fakat şimdi ticaretle uğraşıyorum. Malum şimdiki zamanda aylıkla geçinmek epey zor. Biz ticarete atıldık. Kazancımız iyi.
Bak, fakülte bitirmiş olman, işinin iyi olması, tüm bunlar iyi hoş şeyler. Ama benim için zenginlik, makam ve kılık kıyafetten daha önemli şeyler de var.
İnsanın bu zamanda parası olmalı Cemalettin Bey. Para her işin anahtarı ve başıdır. Öyle değil mi Osman Bey?
Bilmem ki beyefendi. Bazıları sadece parayla saadet olmaz diyorlar.
Öyle demeyin Osman Bey. Paranın açamayacağı kapı, fethedemeyeceği kalp mi var?
Sizin pencerenizden sadece para görünüyor Faruk Bey. <laughs> Bizim penceremizdense sadece para değil, paradan daha önemli şeyler de görünür. Para hem iyiliğin hem kötülüğün anahtarıdır. <laughs> Bulunduğu ele ve niyete göre de değişir.
Bazıları parayı idare eder. Bazılarını da para idare eder. Siz hangi kategoriye giriyorsunuz acaba?
Git başımdan ya.
Ah abicim ya. Abicim bu tabloyu ustasıyla oynayacaksın. Bak adamı böyle aşatılır.
Sus be oğlum sus. İyi ki balın tuttu da yendin. Bir hafta susmazsın.
Ah be abicim be.
Şu ışığı yak.
Ah. İş, elektrikler kesik abi.
Aferin. Nereden anladın? Çok zekisin uzun.
Ya yenilince hep böyle oluyorsun be abicim, ters konuşuyorsun. Yenilgi sana yaramıyor abi.
Dur. Hadi yürü gerizekalı yürü.
<laughs> Işıkçı abicim çakmanı biraz da benden yana tut bakayım şöyle.
Hadi oğlum hadi sallanma yürü. Elim yanıyor ya. Hadi bakayım. Aa! Uzun ne yapıyorsun? Yukarı çıkacaksın oğlum, aşağı değil. Kalk bakayım kalk. Benim geri zekalı oğlum kalk. Bir yerinde bir şey yok değil mi?
Yok be abicim yok.
Ya iskeleye yanaşamayan yandan çarklı vapur gibisin ha. Ayakta duramıyorsun ya.
Tamam be abicim ya.
Yürü. Gürültü yapma, sessiz sakin ol.
Ya benden çok sen bağırıyorsun be abicim.
Sus. Hadi. Hay benim koca kafalı aptalım.
Ah ah ah.
Oğlum yavaş yavaş. Yavaş. Dikkatsiz herif, sakar herif seni. Oğlum ya bağır.
Ayağım fena burkuldu be abicim be.
Oğlum bağırma. Apartmanı ayağa kaldıracaksın.
Tamam tamam.
Tut. Çakacağım bir tane şimdi ha.
Tahsin? Sen misin?
Benim kim olacaktı?
Deli misin sen? Ne arıyorsun yerde?
Görmüyor musun Ser? Düşmüş haldeyim.
Her gün inip çıktığın merdivenlerden nasıl olur da düşersin aklım almıyor.
Ser bir de sen gelme üstüme.
Aman aman kalk kalk, kimse sana orayı vermez.
Abi ya.
Kalk hadi.
Sen de geçmiş karşıma gülüyorsun. Gülünecek ne var bunda ya? Ah.
Uzun, şallı gibi adamsın.
Ay ay ay.
Sana gülmeyeceğim de kime güleceğim ha?
Oo, ayağımın üstüne basamıyorum be abicim, incindi galiba. Ah, ah.
Geç içeri de buz koyalım, ayağın şişmesin.
Oh, oh.
Uzun.
Ha.
<laughs> Ayağın incineceğine bir şans eseri kafan kırılsaydı da belki aklın başına gelirdi ha.
Ya. Aman be abicim be sen de ya.
<laughs> İyi
Hadi.
İyi hadi ya.
akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Hadi gir.
Gittiler mi?
Gidiyorlar.
Gel kız gel, biraz kaynatalım. Otur.
Yenge, galiba bizim iş pek olacak gibi görünmüyor. Baksana İbrahim'le babası dayak yemiş gibi çıktılar.
Beğeniyor musun çocuğu?
Yenge beni görmüş beğenmiş. Ailecek görüşmek istemişler. Benim beğenip beğenmemem önemli değil.
Araştırmak lazım. İyi geçimli mi, iyi huylu mu? Yoksa çok çekersin kız. Bakalım Cemalettin ne diyecek?
Hı hı.
Gittiler mi?
Gittiler abi, gittiler. Abi insanları kovar gibi laflar söyledin. Utandım.
Onlar buraya kız görmeye mi gelmişler? Yoksa servetlerinin, yatlarının, katlarının sayısını söylemeye mi gelmişler?
Benim de o çocuğu gözüm tutmadı. Ne öyle büyüklerinin yanında yayılmalar?
Sen onu bırak Osman. İnsanlarda para pul gani. Böyle bir damadı nerede bulacağız bir daha? Ah Osman ah!
Fatma, sen kızını satacak birini mi arıyorsun? Yoksa iyi geçimli adam gibi bir damat mı arıyorsun?
İkisi de bir arada olsa ne olur abi?
Geç parayı bul canım, geç canım geç! Ben Zeynep'in böyle para karşılığı tacirlere satılmasına razı olmam.
Ama abi bu zamanda zenginlik bir...
Bana bak! İnsanın iki zenginliği vardır. Birincisi edep, ikincisi akıldır. Onlardan daha büyük zenginlik olmaz.
Talip, dünü boşa geçirdik. Bugün ne yapacağız?
Ula bakayım paranın tadını aldım, boş durmak istemiyorsun.
Boş durmak benim canımı sıkay. Onun için bir şeyler yapalım diyorum. Hem para kazanıyoruz hem de vakit geçiriyoruz.
Bugün çok iyi planlarım var. İyi bir iş buldum. Parası da boldur.
Uy, ne diyorsun sen?
Uuu.
Söylesene de. Ne iş yapacağız? Parası çok mudur?
Uy. Hem de nasıl? Sermayesi de azdı.
Nedir bu iş?
Ayı oynatacağız.
Uy, ne diyorsun sen? Her işi yaptık, şimdi ayıcılık mı kaldı? Bana kalırsa sen aklını oynataysın uşağım.
Ula senin aklın basmay bu işlere.
O kadar para verdik, üç tekerlekli aldık. Ticaret yapacağız dedin, başka başka işler yapıyoruz da.
Dursun. Ha bu işte ticarete giriyordu.
İyi değilsin de ayıyı nereden bulacağız?
Ula sen varsın ya. <laughs>
Uy, bana ayı mı değilsin?
Beni yanlış anlaysın. Dur, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Boşuna kızarsın dur.
Şimdi demedim mi bana ayısın diye?
Sağ hakiki ayı demiyorum. Sahte ayı olacaksın. Rol yapacaksın. Ben kemence çalacağım, sen de oynayacaksın. Sonra paracıkları birlikte toplayacağız.
Ben bu işte yokum.
Ula, ula dur inat etme, gel buraya.
Mahvoldum. Ha şimdi bozacağım abdestimi.
İşte gidiyorum ben.
Şaşırdım. Ula, ula bir dakika dur. Dur diyorum sana. Ula dur. Deme diyorum sana.
Gelme üstüme, babama diyeceğim dedim.
Ula, ula deme.
İyi ki geldiniz, zor tutaydım kendimi, zor zapt edeydim.
Bakın babacığım. Babacığım bu adam.
Ay, ulan ne diyeceksin sonra dersin, ben eve kadar gideyim.
Babacığım bu adam. Bu bak şimdi diyeceğim. Baba. Yine şansın varmış uşağım.
Eğer bir muzevvirlik etseydin seni ortaklıktan ayırıp hiçbir iş yaptırmayacaktım.
Uy, bana şantajcılık mı yapıyorsun?
Sen bana önce yaptın ya.
Ben sana şaka ediyorum da sen de ciddiye alıyorsun.
Hayırdır Bekar amca?
Ah! Oh! Ay, ay, ah!
Ula Tahsin, sokak kedisi gibi ayak altında dolanıp durma. Ay, çekil kenara.
Oh! Bekar amca da tuhaflaştı ya. Abicim kolay gelsin. Gerçi pek kolaya benzemiyor işin ama sen alışıksındır tenekelerle uğraşmaya.
Allah Allah!
Yani abicim merak ettim de seni bu kadar sinirden nedir abicim?
Vida da senin gibi yalam olmuş, sıkışmıyor.
Şşş, sana da bu laflar hiç mi hiç yakışmıyor abicim?
Hadi be.
Senden daha soylu laflar çıkmalı. Ama normal. Senin gibi şoför parçası ne konuşacak ki?
Çek git be başımdan. Tövbe tövbe.
Abicim Vida Kelek'se ne suçu var şu garip kardeşinin?
Koçum fasulye sırığı gibi tepemde dikilip durma, asabım bozuluyor.
Senin asabını ben değil, aha bu taka bozuyor. Bunu salla, al bir iki. Gördün mü bak, iyi araba lafın üstüne gelir. <laughs> Bak Cemalettin abinin arabasına, prenses gibi duruyor. Oysa seninki tam bir hurda yığını.
Hoş geldin abi.
<laughs> Merhaba abi.
<laughs> Sen yukarı çık Kevser, hadi.
Tamam.
Gevezelik etme, sökeceğim dişlerini ha.
Taksicilik yürümeyince dişçiliğe mi başladın abi?
Allah bu güzel muhabbetinizi hiç eksik etmesin.
Cemalettin abi, hemen mezarlıklar müdürlüğünü arayalım. Boş bir mezar bulalım.
Şoför abim içine girecek boş bir mezar arıyor.
Bu mezar senin boyuna posuna göre olacak koçum. Bu çaputla iki boy.
Ha Necdet, Mansur'dan bir haber var mı? Son durumu nasılmış?
Sabah hanım aradı abi. Gece yarısı kendine gelmiş. Durumu iyiye doğru gidiyormuş.
Bu iyi bir haber. İnşallah sağlığına kavuşur da bir daha içki falan koymaz ağzına. Neyse, bugün bir ara ben de uğrar durumunu öğrenirim. Hadi şimdilik kalın sağlıcakla. Oo, çocuklar da okul için hazırlanmışlardır. Büşra bensiz yapamaz. Ben bir gidip bakayım onlara. Hoşça kalın.
Güle güle abi.
Güle güle. Taksici abicim be.
Hadi be. Ne o? Her zamanki gibi geçerken havaalanına mı bırakacağım seni?
Zahmet olacak be abicim.
Uzun. Bu araba Türk Hava Yolları'nın sana tahsis ettiği servis arabası mı ha? Mecbur muyum her sabah seni çekmeye?
İster götür ister götürme abi. Paşa gönlüm bilir. Ama ayağım matiz durumda. Belki doktora çıkıp ayağıma rapor alırım.
<laughs> Aslında sana kafadan tahtalara eksik rapor almalı değil mi?
Sana da bir rapor almalı abi.
Ne rapor oğlum?
Kuduz raporu. Hep saldırıp duruyorsun. Aşıların tamam mı?
<laughs>
Oh, oh.
Babaanne, düğmelerimi ilikleyip yakamı takar mısın?
<laughs> Tabii kızım. Gel şöyle bakayım.
Siz daha okula gitmediniz mi Büşra Hanım? Ha?
Şimdi gidiyoruz baba.
Sen de mi hazır değilsin daha ha? Bir de abi olacaksın.
Hoş geldiniz babacığım.
Hoş bulduk kızım. Babaannenizi üzdünüz mü ha? Doğru söyleyin bakayım.
Hiç üzmedik baba. Ne dediyse yaptık.
Aferin size. İşte şimdi fazladan harçlığı hak ettiniz. <laughs> Evet.
Dur kızım dur, daha yakanı düzeltmedim.
Boş ver babaanne, ben düzeltirim.
Görmemiş ne olacak? Para lafını duyunca her şeyi unutuyor.
Ne kadar ayıp. Aa, al bakayım. Bu senin, bu da senin. Sen bunu da al.
Oo, bakıyorum gelir gelmez babanızın yakasına yapışmışsınız.
Hayır anne. Bizim aklımızdan geçeni babam gönlünden yerine getiriyor. Bize para vermek senin de gönlünden geçiyor mu anne?
Parayı kazanan baban kızım, ben de ondan alıyorum.
Ya.
Kazanan babam ama kazandıklarını da sana getirip veriyor.
Dur.
Veriyorsa ben de sizler için harcıyorum.
Benim için zahmet etme anneciğim. Bana düşeni ver, ben harcarım.
Dur.
Aman kızım, sen çok biliyorsun.
Bildiğinden değil anneciğim, şımarıklığından böyle yapıyor.
Ben şaka yapıyorum. Anlayan anlıyor beyefendi.
Üf üf. Sabah sabah kesin şamatayı bakayım. Hadi doğru okula. Sonra geç kalıyorsunuz. Beni arabayla götürsene diyorsunuz. Nerede bakayım çantalar hazırlandı mı?
Portmantoda baba.
Portmantoda mı? Oo, dün okuldan geldiniz, portmantoya attınız çantaları. Ders mers yok, öyle değil mi? Çalıştın mı?
Çalışmadık baba.
Hadi bakayım yürü okula, yürü yürü yürü.
Canım benim.
Oh. Abbasım benim. Ne yapaysın bakayım? Babanı gördün gülüyorsun değil mi? Seni gidi seni seni seni.
Oba.
Ayşe Hanım, dikkat edeyim misin? Bizim uşak büyüdükçe benim gençliğime benzeyip papası gibi yakışıklı oldu.
Uy, sen de kendini yakışıklı mı sanıyorsun?
Öyle değil miyim? Evlenmeden evvel beni görünce baygın baygın bakaydın. İçin gideydi.
Uy, ne demezsin? Onun için babamdan beni istemek için kıvır kıvır kıvranaydın.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Aha bak, yine kıvranmaya başladın.
Ha bu kıvranmalar senin için değildir, hacettendir. Çok sıkıştım yine.
Ne oluyor bu herife kızım?
Babacığım seni bir doktora getirelim.
Durup dururken ne diye doktora gideceğim?
Bak yerinde duramıyorsun baba. Sık sık dükkanı bırakıp eve geliyorsun ihtiyaçtan. Böbreklerinde bir rahatsızlık olmasın.
Ay, ay, Ayşe Hanım, ha biz bu kızı okusaydık doktor olaydı. Ay, baksana hemen anlay.
E doğru söylüyor. Son günlerde sana bir haller olay.
Allah göstermesin, beni zorla hasta mı yapmak istiyorsunuz? Ay, Allah, turp gibiyim.
Mevsimi geçmiş turp gibi desene.
Ana kız bir oldunuz, beni hemen hasta etmek istiyorsunuz. Ay.